Arkadaşlar üzgünüm, depolama bitti. Arkadaşlar e, hemen şeyimizi seçelim yine. Eh, seç. Bu. Evet. Yok. Şaka yapıyorsun. O kaç tane bomba gönderdi az önce? Herhalde oyun bana şaka yapmıyor. O kadar bomba gönderemez benim için. Ben oyunda gönderir. Zaten oyundayız. Geleceğiz. Galiba. Bayağı fena oldu. Kapatıyoruz galiba. Evet, canını azalttık. Canını azaltıyoruz. Yes. Yani karakterimi size sunuyorum. Robociko! Saldır! Robociko da çok anlamsız oldu ya. Mokotiko mu koysaydım? Eh, neyse. Ben buna Süleyman diyeceğim. Süleyman hadi oğlum roketleri at. Aferin Süleyman. Sana da Süleymaniye. Bu da Müleymaniye. Bu da Küleyman. Yok. Bu Küleymaniye, bu Süleymaniye. Bu da Süleyman. Küleymaniye. Ne yapıyorsun? İyiyim abi. Kalkan gitmedi. Tamam. Hayatım kurtuldu kalkandan ya. Tamam abi. Tamam ya. Sülekamiye. B B I B B I B B I B B I B B I B B B B B Piku Çiku Çik Çiku Bambu Bo Kuragu Halagu Kakaka Hukuku Kakaka Hukuku Kakaka Hukuku Kakaka Hukuku Aha Hu hu hu.
Bakın işte player beş beş iki altı altı beş altı beş beş yirmi yirmi beş otuz otuz beş kırk beş kırk beş yirmi beş yirmi beş altmış beş altmış beş yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş. Arkadaşlar sizinle bir karakter çıkarmak istiyorum. Allah. Ah neye girdim ben? Saat kaç? Arkadaşlar benim gitme vaktim az kaldı. Titan. Of. Süleyman, Süleyman'ı. Oğlum Süleyman'a tek attılar. Ya yine mi kaybedeceğiz? Arkadaşlar oyunda hile var. Adamlar çok çok fazla. Aa. Oğlum Titan göndermem yetermiş. Ha, bir de bunu göndereyim. Titan gönder. Bunu gönder. Bu çevik. Bu vuruyor. Bu daha çok vuruyor. O yüzden adamı vurmak için iki tane Titan seçtim. Ama adama vuramıyorlar. Daha yani. Daha adama bile vuramadıkları için ne işe yarasınlar diyorum da. Tek atıyorlar bir yandan diğer adamlara. Ama onlara kulesine vurmaları lazım. Diğer adamlarına değil. Tabii adamların da vurması lazım enge- engellemek için onları. Ama en fazlası kulelerine vurması lazım. Çünkü canımıza bak. Kazandık. Çok değişikti. Nasıl kazandığımızı hiç bilmiyorum zaten. Hiç sormayın bana da. Üstüne kadar falan filan. Ah, bir şey oldu. Yenildin. Bu hoca karşı saldırı kaybedildi. Ah. Pom şeye saldıralım. Pom şeyine. Abi bir şey diyeceğim. Ben ki nafası tak bir var şey. Yıka. Reformları yıka.
Şuna mı saldırsam ya? Poma. <clears throat> Ama en uzaktaki de şu. Savaş kaybedildi ya. Hmm. Arkadaşlar son bir e, Winter var mı oynasak? Şey mi oynasak? Şey mi falan filan derken mücevher yağmuru gördüm. Aa, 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 aa. Tabii ki de ikiyle oynuyor. Böyle olmaz. Siz beni görmediniz. Oo! Lan böyle atılıyor muyum? Oğlum hep boşuna uğraşıyormuş. Böyle atılıyormuş zaten. Ee, benim karakter o yüzden fazla vuruyormuş. Of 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 of. Oğlum adam adamı tek vuruşta yıkıyor ya. Resmen. Ya baksana tek attık adamı. Ben bunu öğrenseydim direkt tek atardım diğerlerini. Nereden bileyim ben şey çok vurdu. Ah. Bizimkilerin gelmesine bir dakika. Arkadaşlar bu her şeye saldıracak. Ne oldu? Bitmiş. Hmm. Hmm. otuz. Ah. Ahaha. Oh, öldüyorum galiba. Ah, yine tek atacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şöyle ya, neden şöyle basmayı öğrenemedim ki ben? Tabii diğerlerinde böyle şeyler olmadığı için. Nereden bileyim ben basma bastığınızı. Hadi. Vur kaç. Hay moç. Hmm. Evet, iki saniye, bir saniye, sıfır saniye. Şuna mı saldırsak? yirmi dokuz. Dakika.
Kazanma şansı gözleme gerek. Klan yok. Bende de klan yok. Klan yok. Klanı yok. Klanı var. Klan yok. dört dakika. üç şey zaten. Puma mı? Şuna mı saldırsam? Şunu saldırayım. Daha fazlasını harcamayacağım. Oy oy oy. Üf. Hangisi benim şey? Lan. Tuh. Ne bekliyoruz?
Kuruyan gönlümüze yağmurlar yağdıran, kalbimizin vadilerini dolduran Ramazan, muhabbeti neşemize daim eyleyen, huzuru gözlerimizde saklı olan Ramazan, bize bayramı müjdeleyen, alemi içine döndüren, içinde kendini bulduran Ramazan.
Evet. Ben de aynı şeyi size yapacağım. Tu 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 tu. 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 Bir de en iyisi Scorpion geliyormuş. Ama Scorpion kimse de yok. Sadece YouTube, yabancı YouTuber'larda var. Onlarda da gelirse yani yok. Of. Böyle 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 basmaya çalışıyorum. Tut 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 tut. Diye bastığımı daha yeni öğreniyorum arkadaşlar bu videoda. Lan o bizimkiydi. Ya. Ay Allah Allah Allah. O, o diğerlerinki işte. Gel gel. Gel öldüreyim seni. Hay Allah belan.
Allah belanı. Hmm. Ah. Oy. Oy. Şimdi bizim adam mal galiba, orada durup bekliyor. Of of of. Sana bir tane çakayım. Bizim adam çaktı. Hadi hadi on yedi. Arkadaşlar benim şey geliyor. Oyuncular bekleniyor. Lan. Oh. Neyse neyse. Şey. Şey. Hmm. Oh. Allah. Kesin şeye git. Bir dakika anne, videodayım. Annen e, saat kaç?
Saat işte iki buçuk, üçe geliyor.
Kuruyan gönlümüze yağmurlar yağdıran,
Bir şeye gidelim Çağan.
Ne?
kalbimizin vadilerini dolduran Ramazan.
Üstünü giydireyim de basketbola yazdıracağım ya seni.
Muhabbeti neşemize daim eyleyen,
İstiyor musun basketbola gitmeyi?
Evet.
huzuru gözlerimizde saklı olan Ramazan.
Tamam, ona bir yazdırayım seni. Ee, oradan da şeye gidelim.
Bize bayramı müjdeleyen, alemi içine döndüren, içinde
Hokeye.
Aha.
kendini bulduran Ramazan.
Olur mu?
Ümmeti Muhammed'in kardeşliğini, sofralarımızın birliğini hanemize taşıyan Ramazan. Gönlümüze, kalbimize, dilimize ve
Ramazan, Ramazan. Evet, Ramazan. Allah'ım lütfen aç. Açıldı. yirmi beş oldu. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Hadi kapı.
Arkadaşlar bir dakika, arkadaşlar bir dakika, arkadaşlar bir dakika. Allah Allah. Galatasaray. Neyse. Bir dakika anne. Hmm. Hmm.
Hmm.
Ne diyorum ben sana? Videodayım diyorum.
Ne zaman bitecek o?
Biter iki dakikada. Of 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 of. Of. Kaybettik. Olmuyorum.
Zuzu.
Ha, kazandık. Kötü kazandık. Gayet kötü kazanmadık.
Evet, çorbamız hazır. Dolma da bitti.
Bir salata bitiyor.
Ciğer de doğrandı. Yani bir salata yapacağız.
Başka bir şey yok.
Onu da bol sal- domatesli, salatalık, yanına bir salata yapalım.
Anneanne, anneanne.
Aslında
Hı. Hı. Bunları kadar.
yani şey
Anne.
tarlası şey
Açıyor mu çiçek?
çiçek değil de mandalina. Küçük küçük mandalina açtı.
Ha, mandalina. Hı.
Hani açmadı da. Mandalinadan çıkarım bir topalak diye bakıyorum, hiçbir şey yok.
İçeride mi yetişiyormuş bu dışarıda mı?
Vallahi bilmiyorum annem nerede yetiştirdiğini.
Evet, bugünlük bu kadar.
Ben ara sıra gelip dolgu falan.
Bay bay.